Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu hafta okuduğum ve e, bu hafta aldığımız kitapları tanıtacağım. İlk kitap Sadako ve Kağıttan Bin Turna Kuşu. E, bu kitap Japonya kültürünü anlatıyor. Küçük ve ince bir kitap. Ve Müyesser Barut'un Komşumuz Çok Acayip. iki bin on üç yılında çocuk e, roman ödülünü almış. Ve Ünsüz YouTuber'ın Günlüğü, yazar e, Müyesser Barut. Karışık. İçindeki e, müziğin yazarıyla aynı kişi. İçindeki müzik bende var. Haftaya onu okumayı planlıyorum. E, ve ben Kosmo. Bu kitap yeni çıktı. Ben bu kitabın e, ben bu kitabı Genç Tümaş Yayınları'nın en son sayfasında karekod okutma oluyor. Oraya okutunca size kitap önerilerinde bulunuyor. Her hafta başka bir kitap önerisinde bulunuyor. Ve uçabileceğini hayal eden tavuk. E, bu e, hayvan çiftliğinin çocuklar için uyarlanmış hali gibi bir kitap. Ve Saçak Kızın Pasaklı Günlüğü. Ve benim ileri yaşta okuyacağım, yani seneye okuyacağım kitaplar var burada. Hayalet Kalp. Böyle. Yazarı Ali Benjamin. Ve Yeşil'in Kızı Anne. E, üç tane serisi. Yeşil'in Kızı Anne bir. Yeşil'in Kızı Anne Avonlea iki. E, Yeşil'in Kızı, Yeşil'in Kızı Anne üç Adanın Kızı. Ve bunun yanında hediye olarak e, ajanda hediye verdiler. Çok tatlı bir ajanda bence. Resimleri çok güzel. İşte böyle. Süresiz bir ajanda. Öyle. Ve okuduğum kitaplar. Sadako ve Kağıttan Bin Turna Kuşu. Bu kitabı ben çok çabuk bitirdim. İnce ve küçük bir kitaptı. Japonya kültürünü anlatıyor. Annem bunu geldiği gibi bitirmişti ve ben de çok merak etmiştim. Annem ee, bana biraz ağır geleceği, ağır geleceğini söyledi. Ama ben yine de okudum. Okuduğum için artık üste koyuyorum.
Ve Ünsüz YouTuber'ın Günlüğü. Bu çok sürükleyici bir kitaptı. Ezgi adında bir kız var ve reklamda oynayacak. Reklamın arka planını e, söylüyor ve bazı reklamlar, reklamlara inanmamızı anlatıyor. Çok güzel bir şekilde anlatmış. Hiç sıkmıyor. Ve Limon Kütüphanesi. Ben bunu Sadako ile aynı gün bitirdim. İki günde bitirdim bunu. Ee, Calypso adında e, bir kız var. Annesini kanserden dolayı kaybetmiş. Bir gün okulda May adında bir kızla tanışıyor ve e, çok yakın arkadaş oluyorlar. Calypso kitap okumayı çok seviyor ve arkadaşı da kitap okumayı çok seviyor. Ve Saçaklı Kızın Pasaklı Günü bir. E, saçaklı bir kızdan bahsediyor. Pasaklı bir kızdan bahsediyor. E, bu kız ilk önce pasaklı diye kızıyorsunuz ama sonra hayvanları çok seviyor ve e, düzenli olmak için elinden ne geliyorsa e, yapmaya çalışıyor. Elinden geleni yapmaya çalışıyor. Ben bu kitabı çok sevdiğim için ikincisini de e, sipariş verdik. İkincisi de bu. Bunu da ben e, Limon Kütüphanesi ve Sadako ile aynı günde bitirdim. Bir günde bitirdim onları. E, kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.